Şok marketlerde satılan Pilsa, e, Pilsan'ın üretmiş olduğu eğitici klozet. Kedi ve köpek desenli olarak satılıyor. Bir tane kalmıştı. Biz kedi desenlisini aldık. Ondan sonra da kurulumunu yapmaya çalıştık. Ee, önce şu sifondan bahsedeyim size. Bu sifonu bundan çıkarıyorsunuz. Pil temas e, arada bir plastik bir parça var. Onu çıkardıktan sonra çalışmaya başlıyor. Yoksa çalışmıyor. Şöyle bastığınız zaman da evet, sifon sesini alıyorsunuz. E, poşetin içinden çıkan bir aparat bu. E, şunu sıkmanızı sağlıyor. Gördüğünüz gibi içinde şey var. Bunu oturtuyorsunuz. Şu kedi çıkartmasını kendiniz yapıştırıyorsunuz. Burası da tuvalet e, kağıdı için yapılmış bir aparat. Ondan sonra gelelim. Burası da ayrılıyor. Gördüğünüz gibi. Daha sonra montaj yaparken şöyle alt tarafını çevirelim. Şu e, kaymaması için vantuzların bu çivileri de ayrı. Önce bun, bunları takıyorsunuz. Daha sonra da bunları bastırarak oturtuyorsunuz. Buraya tuvalet kağıdını takıyorsunuz. Evet, çocuğunuz için eğitici bir klozet seti. Biz bunu Şok Market'ten yüz liraya aldık bugün itibariyle. Sifonunu bir daha çekelim bakalım. Evet, kurulumu basit. Yani beş dakikada kurabiliyorsunuz. Burası ayrı. Şuraya takıyorsunuz. Ondan sonra bu aparatta vidalıyorsunuz. Hepsi bu. Bir de alttaki vantuzlarını şey yaptıktan sonra şu e, pil olayını tekrar anlatayım. Bunu e, çıkardıktan sonra buradan en altta bir plastik, yani şeffaf bir naylon parçası var. Onu çıkaracaksınız. Ondan sonra çalıştırabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.